Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi bugün sizinle ıslak kek yapacağız. Malzemelerimiz o kadar fazla değil. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım o zaman. İlk öncelikle 3 tane yumurtamız var. 3 yumurtamızı kıralım. Güzelce köpürtmemiz gerekiyor ki kekimiz daha güzel kabarsın, daha pofuduk bir kekimiz olsun diye. Sonrasında şekerimizi ekliyoruz. Yumurtamızı ilk önce çırpmamın sebebi dediğim gibi kekimiz daha güzel olsun, daha güzel kabarsın diye ilk önce ben çırpıyorum. Siz şekerle beraber de çırpabilirsiniz. Şekerimizi yumurtanın kenarından ekliyorum ki yumurtamızın o köpüğünü alıp gitmesin ki kekimiz daha güzel kabarsın diye. Bunu fazla çırpmamız gerekiyor ki yumurtamızın köpüğü daha çok üzerine gelsin, daha da kabarsın. Gördüğünüz gibi yumurtamızın etkisiyle beraber köpüğümüz bayağı oldu. Şimdi sıvı yağımızı ekliyoruz. Yine kabımızın kenarından ekliyoruz ki yumurtamızın köpüğü gitmesin. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Bunu yavaşça karıştırmamız gerekiyor ki köpüğümüz yine gitmesin diye. Aynı şekilde, aynı yöne doğru karıştırmamız gerekiyor. Şimdi kabartma tozu ve vanilyamı ekliyorum. Bunları elekten geçirmemiz gerekiyor ki içindeki portakücüler kalmasın, kekimizin sönmesine yardımcı olmasın, kekimiz sönmesin diye yapıyorum bunu. Aynı şekilde 4 yemek kaşığı kakaomuz var. Bunu da ekliyorum. Karıştırıyorum. Yavaş bir şekilde yine tekrardan.
Bu kabımız, malzememiz hazır. Şimdi 2 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Yavaşça eklememiz gerekiyor. Ben arkadaşlar bunu elekten geçirdim. O içindeki tortucukları, yani un tanecikleri kalmasın diye. Yine kekimiz için kabarmasını önlemesin diye. Yavaşça bunu tekrar karıştırıyoruz. Evet, kekimiz hazır. Tepsimizi ben önceden yağladım. Güzel bir şekilde. Kekimiz böyle şekilde olacak. Umarım istediğimiz kıvamda kabarır. Fırınımızı önceden 180 dereceye ayarlıyoruz. Isımız fazla olsun, kekimiz daha güzel kabarsın ve pofuduk pofuduk bir kekimiz olsun diye. İsterseniz siz ayarlama edebilirsiniz ama benim tercihim önceden ayarlamak daha faydalı olur. Daha güzel kekimiz kabarır. Bu şekilde yayıyoruz. Evet, fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, kekimiz oldu. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kabardı. Şimdi kekimizi şöyle bırakalım. Evet, şimdi kekimizin sosunu yapacağız. İlk öncelikle 1 su bardağı sütümüz var.
Bir su bardağı şekerimiz var. Ben sosumuzun içerisine bir yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Ben pek katı sıvı kıvamı sevmiyorum. Biraz katı kıvamda sevdiğim için. 4 yemek kaşığı kakaomuz var. Ocağımızın üzerine almadan önce ben bunları bir karıştırayım. Ondan sonra ocağın üzerinde pişireceğim. Evet, şimdi ocağımızı yakalım. Bu şimdi birazcık orada kaynasın. Tekrar karıştıracağız. Sosumuz ısınmaya başladı. Biraz karıştıralım ki kenarlardan ve dibinden yanmasın. Kekimizi alalım. Ben kare dilimler yapmak istiyorum. Siz hangi dilimlerde yapmak istiyorsanız kendi zevkinize göre kesersiniz. Evet. Şimdi sosumuzu dökelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben birazcık erken başladım süslemeye. Siz soğuyunca başlarsınız ki üzerine koyduğunuz süsler erimesin diye ya da tadını değiştirmesin diye. Ben süslemede pasta süsü, fındık tozu ve Hindistan cevizi süslemeyi tercih ediyorum. Tercih sizde kalmıştır. Benim tercihim bu. Fındığımızdan dökelim. Evet arkadaşlar, kekimiz bu. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun.